Long gel long İsmail long. Long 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 gel. Gel long.
Yarram nasıl geleyim?
Böyle gel.
Emreally geliyor.
İsim neydi?
Laura.
Laura mı?
Hı hı.
Lan selam Laura değil.
Tamam.
Lan üstümdeki kim la benim?
Balkonda balkonda.
La bir. La balkondaymış adam, in de bırak la.
Abla kaç kilosun? Rojin abla.
Arayış ne burada?
Ne yaptığımızı biz de bilmiyoruz.
Geldi yakın yakın. Orta kapı.
Biyagiri kule bikivmana bira bismam qami xayin. Berqit yemisik ve hasoy xulam bikebani keri der bike bede.
Ses yapma oğlum ya. Niye ses yapıyorsun? Amına kodumu doğurdu.
Ama başlar başlamaz öldü mü?
Tamam.
Tamam.
Bana sıkma oğlum. <laughs> Oha.
Tek shot atacağım, bekle.
Hayır hayır. Bir tane sık. Bu böyle mesela. <laughs> Direkt öldürdüm.
Oy oy.
Oğlum ona niye sıkıyorsun? Bana yiyeceğim bana ne?
Işıkla vurdum.
Ha? Ben istemiyorsan o zaman siktir o git.
Niye oyun içinden konuşuyorsun peki?
Götünden.
Öldürdün mü A'dakini?
Evet.
Oğlum öldürmüşsün, niye bir saattir burada duruyorsun?
Ya Emre sus götünü.
Ya eşek.
V'ye basınca amına kodum ekrana kıpırdatamıyorum. Bir tane menü çıkıyor senin götünü.
Tamam sus ya.
<laughs> Öldüm.
Kızma.
Aferin böyle abicim ya.
Ya karşımda gelsin gerçek hayatta. Kafanı duvara sürte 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 sürte. Yok la yok la. O kadar da
Görmek istemezsin ya gerçek hayatta.
Ben ettim sen etmedin mi?
<laughs> Amına koydum. Küpeli orospu çocuğu shut the fuck up.
Küpe ne alaka? Canıma bak. Ya ben alacağım şu barikatı.
Ne yapıyor?
Bana yiyecek, bana yiyecek, bana yiyecek bu, bana yiyecek. Bana yiyecek, bana vuracak, bana yiyecek.
Hadi vur bana abi, ben hazırım.
İnşallah öyle bir
Stop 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 stop.
Sit down, sit down, sit down.
Nasıl açıyoruz Emre bunu?
Ya yapma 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 yapma.
Sit down. Let's go.
Olacak şimdi.
Sıkıntı yok değil mi yani, jet alıyorum. Kusura bakma.
Hayır yani bunu bana niye söylüyorsun abi yani ne olacak şimdi?
Kardeş yayla yayla konuşma bir sus amına koyayım.
İstediğim gibi konuşurum yani ne olacak yani? Hadi diyelim ki istediğin gibi konuştum. Senin istediğin gibi konuştum ya da konuşmadım.
Siz sert olunca mı büzüğünüz büzüşüyor amına koyayım?
Ne olacak?
Aynen kanka.
Ya yoru ananı ırkını konuş siktirme bana sus lan.
Ha, helal lan Jet. Sus. Helal lan Jet. Arkandayız Jet. Oy.
Ananın amını sikeyim.
Bitir bitir koş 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 koş. Koş bitir koş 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 koş.
Klip alma açık değilmiş ya.
Bugün 23 Nisan. Neşe doluyor insan.
4 kişi burada, 4 kişi burada.
Geri geldim.
Ha keleş
Shut the fuck. Gel abi konuşalım. Kaç kaç kaç.
Arkadaşlar ve savaş başladı. 2 ve 2.
Evet.
Hayır sonra devam etmiyor. Amına koyayım yere düştüm. Düştü mü?
Heal var mı? Sage.
Maalesef kalmamış.
Ne yapıyorsun oğlum Spike orada?
Sus lan.
Revo.
Bravo. Devam et, devam. Amına koyayım.
Aha Emre gördün mü? Loser dediler.
Loser mı? Loser GS'li sana dedi.
O ne demek loser lan?
Ya sen bir tanesin.
Kaybeden, sürekli kaybeden demek.
Ananın amına kaybedeceğim ben seni.
Ya bunun da amına koyarım. Şimdi sikerim lan.
Helal.
Taktiklerle bir yere kadar tabii.
Kaç yaşında adam helal diyor.
<laughs> Ne alaka oğlum?
Adam duvardan iki tane ese attı.
Ananı altta patladı.
Oo. İsmail gönder bana karşılıklı övgü. Üçünden seç, hep üçünü de seç. İsmail gönder, övgü gönder. Çabuk. Hava bas ismimin yanında. Oğlum salak.
Ben koyarım. Avcumun
İyi öldür öldür. Koş koş sağında koş. Omun sağında Omun öldür onu.
Oğlum her yerdeler ama.
Gel beni öldür. Çekiyor beni kendine çekiyor. Oha.
Görüş sağlıyorum.
Onu ben bıraktım ya. Ölürsem diye.
Şunu alsana kanka.
Gel gel.
Böyle oyunun ya.
Silahın modellemesini göreceğim gel. Şuraya gel de ölmeye
Dur şunu öldürüp geliyorum, dur bekle. Heh, geldim.
<laughs> Gel gel. Bana kafama tut silahı. Modeline bakıyorum. İçine. Biraz yukarı kaldır. Hafif aşağı indir. Tamam. Çok iyi lan. Ananı s**.